Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babam bana baloncuk kıracakmış. Ama dün böyle e, ben deredeydim. Piknik yapıyorduk. Dereye girmiştim. Orada gördükler benim ayağım ısırmış, kaşınıyor anne.
Evet, kızımın ayakları kaşınıyor maalesef.
<laughs>
Sinekler ısırmış ayaklarına, pikniğe gitmiştik.
Baba, sıra sende.
Hadi bakalım göster bize baloncuk kılıcını nasıl yapılıyor?
Açalım. Hem de ponili benim balon.
Hem de ponili, çok güzel. Hem de pembiş, kızlara özel. Ne kadar çok baloncuk çıkıyor Yasemin Liva. Bir daha batır bakayım suya, o kadar çok çıkacak mı acaba?
Ay. Kılıcı.
Dönerek çıkart bakalım şöyle. Aa! <laughs> Yasemin Liva harika bir görüntü.
Başım döndü.
Bir daha yapar mısın?
Tabii. Şimdi de yapalım.
Bir daha batır bakalım, sonra tekrar bir dön görelim.
Bir de tepemden baloncuk yapar mı?
Sen bir daha dön, sonra baban tependen yapsın. Aa! <laughs> Bu sefer çok çıkmadı. Bir daha mı batırman gerekiyor acaba?
Artık yok.
Daha çıkıyor, evet. <laughs> Baloncukların arasında kaldın Yasemin Liva.
Bak kaldım bile. Al babacığım.
Harikasın. Al babacığı, sen yap biraz da.
İstendin ama şurada yap.
Sen de bize şarkı söyle.
Ara beni. Aa, senin de mi? Yok baba.
Şu sevdiğin şarkıyı söylesene Yaya. Bu benim masalımı.
Tamam. Oy.
Hadi bak.
Baba. Başıma kadar yapmasana. Ara beni. Özledim seni, seni çok özledim. Deli gibi.
<laughs> Bir sürü baloncuk çıkıyor.
Arabamıza da geliyor.
Evet, arabamıza da geliyor.
Ara beni.
Ay Yasemin Liva harikasın.
Bak.
Birazcık daha şu tarafa gel anneciğim. Bu benim masalımı söyleyecektin hani.
Bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim. Çok istersem alırım. Sevmem onları. Ben geçtim hayalleri. Çıkarım kitlere. Aşkımı bulacağım. Hayal. Bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim. İstersem alırım.
Tamam. Hadi. Ben geçtim. Hadi. Çok aşkımın peşinden.
Yasemin Liva buna kadar baloncuk ya.
Her yerde
Her yer baloncuk içinde kaldı.
Bu da dedemin arabası.
Evet, o da dedenin arabası.
Bu benim masalım. Aşkımın peşinden dersem alırım. Aha.
Sevdin mi Yasemin Liva? Beğendin mi?
Evet.
Gel baloncukların altına geç.
Altına geçmeyi unuttum.
Ya rüzgardan bu baloncuklar uçuyor. Bence ben baloncukların geldiği yerine geçeyim, bana doğru uçsunlar. Havaya uçuyorlar. <laughs>
Bu benim hikayem.
Yasemin Liva çok güzel.
Bu benim masalım. Aşkım benim dersem alırım. Hiç sevmem oyunları. Ben geçtim oyunları. Çıkardım kitlere aşkım hızlıca. Bu benim hikayem.
Harikasın. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Bu benim. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.